Rüyada su ibriği görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Su ibriği görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada su ibriği görmek. Su ibriği, rüyada görülen su ibriği zühd ve ibadete, çocuğa, hizmetçiye, yolcuya, din ve dünyaca bir yardımcıya işarettir. Sultan için su ibriği mamur bakımlı bir şehirdir. Tüccar için, halktan helal olarak kazandığı ticaretidir. Ayrıca, devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.